Aday adaylarımız vardır. Sinoplu hemşehrilerimizden AK Parti'den aday adayı olup isimleri okunmayan var mı?
Pendik AK Parti. Pendik AK Parti Meclis Üyesi Sayın Kazım Akça Bey, lütfen buyurun.
Tabii Saadet Partisi
Affınıza sığınarak ismini zikredemediğimiz aday adaylarımız varsa lütfen buyursunlar.
Belediye.
Tamam, okuyacağız.
Evet, daha önce arz ettiğimiz Ramazan Çevik Bey AK Parti Belediye Meclis Üyesi aday adayı diye arkadaşlarımız bana ulaştırmışlar. Yanlış olduğunu, düzeltilmesi gerektiğini söylüyorlar. Teşekkür ediyoruz. Efendim, AK Parti adına belediye başkanı aday adayı hemşehrimiz varsa okumadığımız lütfen.
Sarı Bey. AK Parti aday adayımız Sayın Murat Sarı Bey.
Meclis üyesi. Evet, AK Parti Çayırova Meclis Üyesi aday adayı Sayın Hamdi Yeşilkaya. Son olarak varsa alalım arkadaşlarımdan. Lütfen. Çünkü evet. CHP'ye geldiğimizde getir. Şimdi getirme. Evet, teşekkür ediyoruz. Öylesine zor anlar yaşıyoruz ki kıymetli misafirler, saygıdeğer izleyiciler. Herkes heyecanlı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partimizden belediye başkanı aday adayı ve meclis üyesi aday adaylarını arz etmek istiyorum. Evet, AK Parti Kartal Meclis üyesi aday adayı Sayın İlhan Özcan.
Abi bize ne geldi? Bana liste yok, görüyorsun. Liste
Arkadaşlar lütfen, lütfen. Yani nerenin meclis üyesi aday adayı lütfen. Evet, teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partimizden Pendik Belediye Başkan aday adayı Sayın Mehmet Salih Usta geliyor.
Efendim, AK Parti Belediye Başkan aday adaylarımızı şöyle meclis üyelerinde arkasına 2-3 sıra olarak alıyoruz. Şu tarafa alacağım.
Ramazan, bir ismi tekrar zikretmek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Murat Sarı Bey.
Belediye Başkan aday adaylarımız, meclis üyeleri aday adaylarımız arkasına 3-4 sıra olarak. Çünkü diğer partilerimizi de sahneye almak zorundayım. Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, Sayın Mehmet Salih Usta, Pendik Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan aday adayımız ve Ataşehir Belediye Başkan aday adayımız Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İsmail Kabakçı. En son. Evet, teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Ataşehir Belediye Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Fikret Özdemir. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Gülhan Güllü. Çekmeköy Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Hasan Yalçın.
İsmini alalım. Yazıyla.
Ataşehir Belediye Meclis Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı Sayın Hüseyin Büyükbaş. Sultanbeyli Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın İlyas Kıvrak. Ataşehir Belediye Meclis Üyesi aday adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Şükrü Duran. Kadıköy Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Recep Yılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Aziz Kurt, Sayın Halim Tetek. Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Ramazan Çavuş.
Adayı sadece. Evet. Evet. Şu an Taşdelen Belediye Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi. Arkadaşlarım bana diğer partilerden getiriyorlar. Şu an kabul ettiğim yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, aramıza katılmışlar. Kartal Belediye Başkanımız Sayın Arif Dağlar Bey, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Hasan Yalçın. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Meclis Üyesi adayı Sayın Gülhan Güllü'yü okuduk değerli arkadaşlar. Lütfen. Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı Sayın Bekir Kanat. Arkadaşlar, getirdiğiniz notlar geçersiz. Lütfen sahne amirimize teslim ederseniz biz onları okumaya çalışalım. Evet. Cumhuriyet Halk Ataşehir Belediye Meclis Üyesi adayımız Sayın Hüseyin Büyükbaş. Bunları okuduk değerli arkadaşlarım. Evet, teşekkür ediyoruz. Üstadım en son geçti. Ama geçti, ne yapayım ben?
Aramızda şey geldi.
En son tekrar başa döneceğiz o zaman değerli arkadaşlar.
Bağcılar, AK Parti Bağcılar Meclis Üyesi adayı Ayhan Ünal.
Bütün partilerimizin sıralamasını tamamlayıp tekrar AK Parti'ye dönünce anca okuruz. Lütfen. Şimdi bana yeni gelen, evet, Milliyetçi Hareket Partimizin Ataşehir Belediye Başkan aday adayıyla devam ediyoruz. Sayın Sedat Rıfat Doyum. Teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partimizin başkan aday adaylarını ve meclis üyelerini hemen arkasına alıyoruz efendim. Cumhuriyet Halk Partimizin başkan aday adaylarını ve meclis üyelerini hemen arka sıraya alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Orhan Çetinkaya. Sedat Bey, sizi de hemen Cumhuriyet Halk Partimizin yanına. Evet, teşekkür ediyoruz. Sayın Orhan Çetinkaya'yı da. Milliyetçi Hareket Partisi Üsküdar Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın İbrahim Aslan Bey. Milliyetçi Hareket Partisi şimdi Milliyetçi Hareket Partimizden şu an gelen isimler varsa alacağım. Milliyetçi Hareket Partimizden Belediye Başkan aday adayı Sinoplu Sayın Ertan Macit. Evet, Milliyetçi Hareket Partimizin aday adayı var mı başka? Evet, teşekkür ediyorum. Demokratik Sol Parti'ye geçmek istiyoruz. Kağıthane Belediye Başkan aday adayımız Sayın İbrahim Dülger. Bana değil üstadım. Demokratik Sol Parti. Buyurun lütfen. Buyurun. Milliyetçi Hareket Partimizden belediye başkan aday adayımızı, meclis üyelerimizi de hemen bir arka sırasına alacağız. Milliyetçi Hareket Partimizin meclis üyesi aday adaylarını da bir arka sıraya, başkanımızın arkasına yine alacağız. Evet. Demokratik Sol Parti Ümraniye Belediye Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Saim Aydın. Evet, bu arada Tommasterimiz de alkışı hak ediyor efendim bu güzel gecede, karışık gecede. Az sonra bütün adaylarımızı el ele bir sürprizimiz var 10. yıl marşımızla. Onun da hazırlıkları içerisindeler, görüyorum. Evet, Demokratik Sol Parti'den aday adayımız varsa lütfen isimlerini arkadaşlarım bana ulaştırsın.
Demokratik Sol Parti.
Saadet Partisi'ni vereyim sana. Sırası geldiğinde.
Evet, şu an. Saadet Partisi'ne geçmek istiyoruz. Pendik Belediye Başkan aday adayımız Sayın Mehmet Ali Özgür. Evet, Saadet Partisi Ümraniye Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Necati Karaaslan. Saadet Partisi Ataşehir Meclis Üyesi aday adayımız Sayın Yalçın Bulut, Osman Çolak ve Mehmet Savaş. Ramazan. Evet. Saadet Partimizden Sayın Mehmet Ali Özgür ve Sayın Necati Karaaslan. Hoş geldiniz. Neresi ama? Neresi ama? Pendik Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi aday adayımız Günay Gömeç Bey. Evet. Teşekkür ediyorum. Saadet Partimizden bize ulaşan bir başka aday adayımız var mı?
Arkasında senin okuduğun kağıdın arkasında. Nerede o? Nerede o? Arkasında yok. Artık yok. Aramızda AK Parti var.
Hocam yazarak salon görevlimize teslim eder misiniz?
Aramızda şu an katılan Adalet ve Kalkınma Partisi Bağcılar Meclis Üyesi Sayın Ayhan Ünal.
Bunlar içerisinde aday adayı yok efendim. Efendim Saadet Partimizden sonra aramıza katılan Sinoplu hemşehrimiz diğer partilerden aday adayı olanlar varsa lütfetsinler. Arkadaşlarım isimlerini tespit etsin. Lütfen onları da sahneye alalım. Evet. Adalet ve Kalkınma Partimiz, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Demokratik Sol Parti ve Saadet Partimizin aday adaylarını, meclis üyesi adaylarını aldık.
Evet, anlaşılan karışık okuyacağız. Affınıza sığınıyorum. Biraz önce okumadığımız AK Parti Pendik Belediye Başkan aday adayı Sayın Hüsamettin Elçi. Evet. Demokrat Parti Meclis Üyesi adayımız Sayın Aslan Demirhan. Evet, Aslan Demircan. Sayın Yusuf Arar. Sayın Yusuf Acar. Sultanbeyli Saadet Partisi Meclis Üyesi adayımız Sayın Mehmet Karaaslan. Daha önce evet isimleri belirlenen arkadaşlarımız.
Paşalı. Saadet Partisi Ataşehir aday adayı Sayın Süleyman Çil, Sayın İlyas Çil, Sayın Habib, Sayın Şaban Türk.
Evet, teşekkür ediyoruz. Efendim, muhtar adaylarımıza geçeceğim. Eğer partilerimiz bittiyse. AK Parti Hayır Büyük Kayıkçı. Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi Sultan Gazi Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Özlem Teke. Adalet ve Kalkınma Partisi Gazi Osman Paşa Belediye Meclis Üyesi Sayın Yakup Şentürk.
Evet. Muhtarlarımıza geçiyoruz efendim. Mehmet Akif Ersoy mahalle muhtar adayımız Sayın Fahri Aydın. Evet, Maltepe Başıbüyük muhtar adayımız Sayın Recep Karadeniz. Saraydüzü Hacıdayköy muhtar adayımız Süleyman Al. Çekmeköy Merkez Mahalle muhtarımız Sayın adayımız Uçak Sönmez.
Değerli hemşerilerim, muhtarlarımız için aday demeyeceğim ben, muhtarımız diyeceğim artık. Bu kadar kalabalık. Eğer o muhtarımızı muhtar olarak seçmezseniz o bölgeden gelenleri lütfen tespit edelim. Evet.
Yayında bir problem varmış. Yayıncılara söyleyebilir misin? Buradan sinyal gel.
Gebze Çayırova. Evet, şimdi Çayırova mahalle muhtarımız ve muhtar adayımız Sayın Cafer Göksu.
Polis orası. Söylersen arkadaşlar. Yayında problem varmış. İstemiyorlarmış.
Evet, Sancaktepe Osman Gazi Mahallesi muhtar adayımız Ramazan Aydoğdu. Ama bunlar hemşehrilerimiz değil mi? Sinoplu hepsi. Hepsi Sinoplu efendim. Hepsi Sinoplu.
İşte bu.
Muhtarlarımızın hepsi Sinoplu.
İşte bu.
Teşekkür ediyorum. Efendim Sancaktepe Veysel Karani Mahallesi muhtarımız Sayın Hüsnü Kartal ve Gebze Adem Yavuz Mahalle muhtarımız Sayın Sait Erol. Evet, muhtar adaylarımız da lütfen bulunsunlar, buyursunlar. Efendim adına 3 dakikalık bir selamlama konuşması vereceğim. Değerli büyüklerimiz lütfen kendi aralarında AK Parti Kağıthane Belediye Meclis Üyesi adayımız Sayın Fatih Erdoğmuş. Evet, AK Parti grubu adına lütfen kendinizi tekrar tanıtırsanız. Tabii hakkaniyet ölçüleri, bir de artık eğlenceye başlayalım diyoruz. Dolayısıyla 3 dakikalık bir konuşma süreniz var. Lütfen. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Bütün arkadaşların adına konuşuyorum AK Partili.
Tüm AK Parti grubu adına konuşuyorsunuz. Doğrudur.
Evet. Sayın Başkanım, kıymetli Sinoplu kardeşlerim, aramızda bulunan kıymetli misafirler, Ve siyasete gönül verip aday adayı olmuş olan kardeşlerinize, evlatlarınıza böylesine tek yumruk halinde sahip çıkıp arkamızda durmuş olmanızdan dolayı esasen bizler sizi ayakta alkışlıyoruz. Sağ olun, var olun. Evet. Bizler de kendi hemşehrilerimizle gurur duyuyoruz. Çok sağ olun.
Yaşamasın sıkı bağlan istediğin her an Fonex kullan.